Evet arkadaşlar merhaba. Bugün size Bluetooth kulaklık eşleme sorunu göstereceğim. Bununla ben de çok uğraştım çünkü benimki de eşlenmiyordu. Bunun için ilk önce ikisini de şarj kutusundan çıkartıyoruz. Çıkarttıktan sonra şu an ikisi de eşleşti. Ses duydunuz mu bilmiyorum. Çıkarttıktan sonra bir tanesinde gördüğünüz gibi beyaz ışık yanıyor. Diğerinde yanmıyor çünkü ikisi birbirine şu an eşli. Eşleme sorunu eşlenmediği zaman ikisini de kapatıyoruz. beş saniye tutarak. Şu an ikisinde de kırmızı ışık yandı ve ikisi de kapandılar. Tekrardan ikisini açmak için on beş saniye basılı tutuyoruz. Şu an ikisi de açıldı. Açıldıktan sonra bunların ikisini de şarj kutusunun içine koyuyoruz. Kutusunun içine koymazsanız eşleşmezler. Kutusunun içine koyduktan sonra telefonumuzda Bluetooth açıyoruz. Gördüğünüz gibi şu an çıkarttıktan sonra otomatikman kendisi eşleyecek zaten. Daha önce eşli, eşli olduğu için eşle diyor. Eşledik. Bakalım ikisi de eşlendiler mi? Evet, ikisinden de ses geliyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Video bu kadardı. Yardımcı olabildiysem ne mutlu. Takip etmeyi unutmayın.